Yapay şehirle Suudi Arabistan'daki bir bu mu test edildi aslında yani?
Tabii ki Suudi Arabistan şu anda sahte Kabe inşa ediliyor. 2030 açılışı var.
Aa,
Evet. Sahte Kabe inşa ediliyor şu anda Suudi Arabistan. Riyad'da. Ve bir küp şeklinde. Bir şeker küpü gibi düşünün. Bir küp şekli. İçerisinde ne var? AVM var. Spor salonu var.
Sahte Kabe.
Sahte Kabe.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl sunacaklar dünyaya? <clears throat>
Nasıl sunacaklar söyleyeyim.
Boğazım kurudu benim.
2030'da sahte bir Mesih indirecekler.
Hı hı.
Sahte bir Mesih'le sahte Kabe inşa edip açılışını yapacaklar. Ve iklim organizasyonlarının şu anda finansörlüğünü, sponsorluğunu kim yapıyor biliyor musunuz?
Kim?
Kral Selman. Arabistan. Arabistan neden biliyor musunuz? İnsanları maddeyle öldürdüler. Şimdi manevi ayaklarını öldürüyorlar. Mana alemini öldürüyorlar. Sahte Kabe inşa ediliyor. İçerisinde istediğin gibi tur at, ibadet et ama gerçek Kabe'ye, Beytullah'a yaklaşma.
Hı.
Covid'de ne yaptılar?
Evet.
Kabe'yi tavaf edebildi mi hacılar? Hacılar. Hayır.
Gidilemedi.
Yaklaşabildiler mi? Hayır. Ve şu anda Kabe'ye, hacca, umreye gidenler, özellikle yayını dinleyenler dikkat etsinler. Büyüklere gidiyorsa, Kabe'de, Suudi Arabistan'da çalışan bütün personellerin yakasında Vizyon 2030 yazar.
Öyle mi?
Evet.
Vizyon 2030.
Evet.
Bunun anlamı?
Ne demek? Vizyon 2030 şu. Arabistan eski kültüründen, yani mevcut ibadethanelere açık olan yerlerin kapatılması, yeni bir vizyonla 2030 sürecine başlaması demek.
Yani oraya gidilemeyecek bir hal ortaya çıkacak.
Sanal tur, Metaverse sistemiyle ya da
Evet. Ha, gidemiyorsunuz ama bakın burada ziyaret edebilirsiniz, tavaf edebilirsiniz.
evet. Ziyaret etmek isteyen Metaverse'e ziyaret edecek. Fiziki olarak gitmek isteyen de yeni yapılan sahte Kabe'ye gidecek. Niye?
Niye?
Tek dünya hükümetinin tek dini var olacak. Tek din aslında İslam'dır, son dindir. Fakat onlar tahrif edilmemiş, bozulmamış, orijinal din derdinde değiller. Sahte bir din inşa ettikleri için. Yani küresel işgal planlarına, pagan inancına mensup, şeytani ritüellere mensup bir din ortaya çıkaracaklar. Bunu da tek dünya devletinin tek dünya dini olarak ortaya çıkarıp tanımlayacaklar. Biz de tek